Opax, geleceğinizin güvenliği için çalışıyoruz.
Opax Güvenlik Sistemleri kanalımıza hoş geldiniz. Ben Teknik Servis Departmanı'ndan Şevket Batmaz. Sizlere bu videomda Opax 575 alarm panelimize su basman dedektörümüz nasıl tanıtılıyor birlikte izleyelim. Evet, şimdi sizlere su basman dedektörümüzü panel üzerinden tanıtma işlemini göstereceğim. Adı üstünde bu da bir dedektörümüz, kablosuz dedektörümüz. Dedektörümüzü panel üzerinden ve uygulama üzerinden tanıtma işlemini göstereceğim. Panel üzerinden alt tane 8 <clears throat> programa girdiğimizde dedektör tanıtma bölümüne giriyoruz. Dedektör tanıtmada cihazımızın içerisinde size kutunun içerisinde iki tane dedektör tanıtılı geldiği için bir manyetik ve kablosuz dedektörümüz geldiği için iki tane bölümümüzde <clears throat> tanıtılmış dedektörümüz olacaktır. Siz üçüncü bölgeye tanıtmanız gerekir herhangi bir kablosuz dedektörü. Üçüncü bölgede tanıtma bölümüne giriş yaptığında dedektörün de sinyal gönderiniz diye uyarımızı aldığımızda dedektör üzerinde küçük bir butonumuz var. <clears throat> Butonumuza basıyoruz. Bu sesi duyduktan sonra frekansını cihazımıza gönderdi. Cihazımıza tanıtmış olduk. Dedektörümüz şu konumda, bu tanıtmış olduğum konumda sadece kurma işlevi yaptığımızda aktif hale gelir konumda. Ama siz derseniz ki dedektörümüz ben alarmımız pasif durumdayken bile, kurulu olmadığı haldeyken bile bilgi almak istiyorum derseniz bu bölgeye tanıtmış olduğumuz 3. bölgeyi 24 saat yani yangın zonu bölgesine almamız gerekir. Bunu yangın zonu bölgesine aldığında cihazımız kurulu olsa da olmasa da tetikleme vererek alarmımızı çaldırma işlevi ve bize <clears throat> uygulama üzerinden bilgi verme <clears throat> işlevini yapacaktır. Biz bunu su basman dedektörü olduğu için 24 saat bölümünü aktifleştireceğiz. Bölge tipi bölümümüz var. Panel ayarlar bölümünde bölge tipine girdiğimizde hangi bölgeyi ayarlıyorsak eğer bölge 1, bölge 2, 6 ile devam ediyoruz. Bölge 3. Biz bunu 3. bölgeye tanıtmış olduğumuz için bölge tipini yangın zon tipini seçmemiz gerekir.
Yangın zonumuzu ayarladık. Cihazımızın yangın zonu yaptığımızda 24 saat konumunda çalıştı. İsterseniz deneyelim. Şu anda herhangi bir alarmımız kurulu değil. Ekranda da görmüş olduğumuz gibi <clears throat> prob uçlarını suya temas ettiriyorum cihazımın.
Bölge 3. Yangın alarmı.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi bize direkt 3.
Bölge 3.
bölgeden yangın algıladığını göstermekte.
Yangın alarmı. Alarmınız iptal edildi.
Bu şekilde bilgisini direkt alabiliyoruz. Şimdi cihazımız üzerinden tanıtma işlemimiz bu kadar. Cep uygulaması üzerinden tanıtma işlemi gösterelim. Önce tanıtmış olduğum dedektörümü buradan siliyorum. 3. bölgeye tanıtmıştım. Dedektör tanıtma bölümüne giriyorum. 3. bölgeye giriyorum ve en alttan silme işlemini yapıyorum.
Silme işlemi başarılı.
Dedektörümü sildim. Şimdi cep uygulaması üzerinde dedektör bölümüne giriyorum. 1 ve 2. bölgem dolu olduğu için direkt otomatikmen cihaz kendisini 3. bölgeye açacaktır. Frekansını gönderiyorum. Tanıtma işlemi başarılı oldu. Tamam diyorum. Cep uygulamasından da isterseniz bölge ismini kendiniz istediğinizce, dilediğinizce isim verebilirsiniz. İsterseniz mutfak su basman, isterseniz su basman dedektörü olarak isimlendirme yapabilirsiniz. Üçüncü bölgeye giriyorum. Üçüncü bölgeyi panel üzerinden yangın zonu ayarladığım için burada da otomatikman yangın zonunu gördüm. Gene siz buradan hırsız zonunu gördüğünüzde yangın zonu olarak değiştirin. Genellikle bunlar 24 saatte çalışan dedektörlerimiz. Yani alarmınız kurulu olsa da olmasa da bize bilgi verecek dedektörlerimiz bunlar. İsterseniz buradan da dedektörlerimizin bütün ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bölgemiz 3. bölge. Biz buna su basman ismini verelim. Su basman dedektörümüz olduğu için ismini de kendim dilediğimce değiştirdim. 3. bölge bölümünden de tetik algıladığında sistem bize direkt 3. bölge yangın ve su basmandan geldiğini bize söyleyecek. Tekrar denemesini yapalım.
Bölge 3. Yangın alarmı.
G 3. Yangın alarmı. Alarmınız iptal edildi.
Cihazımız biraz geç düşürdü. Görmüş olduğunuz gibi 3. bölgeden su basman tetik algıladığını ve sistemimiz devreye girdiğini bize göstermekte. Su basman dedektörümüzün tanıtımı bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. İyi günler dileriz. Kolay gelsin.